BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Videoyu geçmeden önce Kripto Kazanç admini Moskova kardeşimize de teşekkür ediyorum. Bu etkinliği onun sayesinde paylaşıyoruz dostlar. Bugün sizlere Xbank'in airdrop'unu paylaşacağız. Fakat farklı olan şey Android'de de artık bu özelliği ve bu airdrop'a katılım sağlayabileceksiniz. Farkı bu dostlar. Şimdi airdrop'umuzu anlatmaya geçelim. Airdrop'umuzu ilk olarak Telegram kanalımızda paylaştık dostlar. Gördüğünüz üzere kayıt ödülü beş U S D T, referans ödülü de beş B U S D dostlar. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var. Şu an beta sürümü olduğundan dolayı Android'ler bunu indiriyor. İndirdikten sonra ref kodu yerine bunu yazıyor. Sonrasında da telefon doğrulama kodu yerine de yirmi bir yirmi bir yirmi bir yazmanız gerekiyor. Çünkü şu an kod gelmiyor dostlar. Bunların konuşmasını biz xBank ile yaptık. Bugün de resmi duyurularını Discord kanallarından yapacaklar. Bunu da bilmenizde fayda var. Çünkü çoğu kişi bu uygulama sahte, bu uygulama casus yazılım gibisinden konuştu. E biz de sizler için ne yaptık? Uygulamayı tarattık dostlar. Gördüğünüz üzere uygulamada hiçbir sorun yok. Sizler de A P K'yı aşağıya bırakacağım. A P K'yı Android kullanıcıları indirebilir. E şu an iOS kullanıcıları için sıkıntı var mı? Yok. iOS kullanıcıları direkt şurada kayıt ol butonuna basarak direkt uygulamayı indirebilirler ve sonrasında Claim My Benefits deyip kayıt olabilirler. Uygulamayı indirip giriş yapın. iOS kullanıcıları için anlatıyorum. Yoksa hesabınız aktive olmaz, bunu da bilin. Sonrasında da referans kasabilirsiniz. Orada hediye kutusu var. Hediye kutusuna tıklayıp referans linkinizi paylaşarak referans kasabilirsiniz dostlar. Minimum çekim yüz B U S D dostlar. İsterseniz bir ay bekleyin çünkü bir ay sonra otuz beş dolar daha veriyor. Ve isterseniz üstünü tamamlayın çekin, doksan gün içinde maksimum on ref kasabilirsiniz. Bunu da bilmekte fayda var. Yani referanslarınızdan toplamda elli dolar kazanabilirsiniz. beş dolar da kayıt ödülü elli beş dolar. kırk beş sizin atmanız gerekecek. O şekilde çekmeniz gerekecek. Android kullanıcıları şu an beta sürümünde olduğu için beklesin Android'e gelmesini. Android'e geldikten sonra çekeriz. Para kenarda dursun. E, kenarda duran paranın bir zararı olmaz dostlarım. Etkinlik bitimi de net değil. Ee, eğer bir bitim tarihi verirlerse de burada düzenleme yaparız. Hem YouTube kanalımızda hem Telegram kanalımızda. Ama duyuruları ilk önce Telegram kanalında paylaşıyorum dostlarım. Bunun bilgisini vermiş olayım. Sonra hani duyuru yaptın yapmadın meselesi oluyor. Telegram kanalımızı takip edin dostlar. Zor değil. Şimdi telefon üzerinde anlatmak isterdim fakat risk merkezi sıkıntısı olduğundan dolayı ve ben şu an başka bir telefon girersem parayı çektirmez. Çünkü daha önceki kullanıcılara, iPhone'dan yapan kullanıcılara bunu yaptı. O yüzden aynı Wi-Fi'ye bağlı telefondan veya aynı cihazdan farklı hesap açmaya çalışmayın dostlar. Paranız da yanar. Hani boşuna da ödül kazanamamış olursunuz. Bunu da söylemiş olayım. Ee, bunun bilgisini vermiş olayım dostlar. Sonrasında gördüğünüz gibi bu uygulamanın hemen bu indirdikten sonra arayüzüne giriş yapıyorsunuz.
Bakın burada sign in diyor. Girişinizi buradan yaparız ama şöyle ileri gidelim. Bakın welcome to xBank diyor. Register kısmı geldiğinde telefonla kayıt olmanız gerekiyor. Mail ile kayıtta bir şey vermiyor dostlar. Bunu söylemiş olayım. Telefonla kayıt olmalısınız. Telefonla kayıt olduktan sonra zaten gerisi çok kolay, çok basit. Telefon numaranızı giriyorsunuz buraya. Sonrasında da e, benim dediğim adımları uyguluyorsunuz. Bakın şurada şöyle biraz geri gelelim. Şu hediye kutusu kısmı çıkacak arayüzde siz girdiğinizde. Dediğim gibi gösteremiyorum. Hani göstermek istiyorum fakat e, risk merkezine takılacak yine bir numarayla girersem. E, bu hediye kutusuna tıkladığınızda invitation code diyor. Eğer burada çıkmazsa uygulamaya açıp kapatın veya uygulamadan çıkış yapın, e, hesabınızı tekrar girin, düzeliyor bu durum dostlarım. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı etkinliklerimizde görüşmek üzere. Esenle kalın dostlar.